Ahmet ofa bas kardeş. Hadi lan artık. Hadi lan artık. Bak gözükmeye başladı yavaş yavaş.
Hı. Şuradan bir LM'imi değiştireyim de. De şimdi gör.
Yok.
Night Haven'ımız yok mu be?
Gelse gelir.
Silla.
Ne la?
Ne bu? Ahmet Ofabas Part 2. Ahmet. Sence ben deli miyim?
Biraz var gibi.
Bir şey yok.
İyi biliyor musun?
Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok. Garip grup bir şey yok. Ben şöyle kapatıyoruz sanırım. Böyle mi oynayalım? Böyle oynayalım. Bunu da birazcık öne çekelim.
Fenrir ne alaka lan?
Peynir değil lan.
Ben basmadım.
Biri gitti bir de Alevi'ye bastı.
<laughs>
Fark etmeyin diye çok şey yaptım.
<laughs>
Ya niye o kadar yukarı çıktın ki?
Gomük.
Elim gitti birden. Sorry.
Bu Kavi'ye basacaktı bence. Kavi kapalı olunca.
Evet. Nasıl da anlıyor. Evet. Ne alıyordum ben burada? Bir elektrik, ikinci elektrik. Yusuf nerede? Görkem nerede? Nerede bunlar ya?
Evet, Yusuf'un olmaması beni biraz şaşırttı.
Hemen bir darlayalım.
Bugün pasta da.
Melus'un Fenrir mi? Melus aldım.
Ha, pas mı dedi?
Sen darla yine ara. Neredesin de bakalım. Ne diyecek?
Yusuf etiketlememişsin.
Bir önceki mesajda pas demiş kardeşim. Neyini etiketleyeceğim?
Aa, benden pas demiş, evet. Evet.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Yani starlamayayım.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Neden vazgeçtin İsmail?
Sana mı soracağım aslında?
Murat, FPS drop yiyor musun sen bugün?
Yiyorum kankam. Biraz önce de söyledim.
Ben de yiyorum. Ne alaka amına koyayım?
Biz DX11'den oynayalım kanka bu oyunu.
Ben 11'den açıyorum, yemiyorum. 11
Ben
Ben de 11'den
açılsın.
ona dayanamıyorum ya.
aldım.
10 seconds left.
Teknoloji seni çağırdı değil mi?
5 seconds to insertion.
Onu seçesim gelmiyor.
Abi 4090 var.
Bomb located
Gideyim mi ben?
Gözünü seveyim.
Site'da mı durayım?
by Op 4.
Gidecek çıkacak var mı? Ha, Sigma çıkmış.
Ben içerideyim.
Sen dışarıda oyna ya.
Kim?
Murat.
Bence de.
Ben Yusuf'un yerini alıyorum.
Hızlı geliyorlar ha.
Hiç açtılar benim buradaki.
Çok açtık ya.
Ne oluyor lan?
Ben vuramadım.
Nereden atıyorlar o yinkleri?
Dayın geldi mi ya?
Bir yakınlar ya.
Sanki.
Ha İsmail, şuralarda ses var gibi.
Soldan soldan kali sıkıyor. Arda sana sıkabilir ha.
Ya ben niye drone vuramıyorum?
Biri daha geliyor.
Ananı sikeyim ya. Salak ne yapıyorsun?
Aa, orta koridor.
Oğlum arkadan gelmiş bak.
Oğlum ben çok kötü takıldım ha.
Şimdi şu taraftan birisi gelecek.
Oğlum ne yapıyorsun?
Eş var.
Ne la?
Kimmiş bu?
Adam smoke attı bana aptal herif ya.
Arda sağında da olabilir acaba. O ne oğlum?
Teşekkürler. <laughs>
Ben yürüyordum ya. Ya smoke çok ayar oldum bak pezevengin evladı ya.
Burada mı?
Evet Akın.
Yaralıymış da diğeri bu arada.
Oralarda.
Op 4, last operator standing.
Kale gitti. Eş kaldı.
Prefire atıyor, iyi vuruyor eş, dikkat et. Don't keep.
Dayanamayacak, pikleyecek.
Zaten gösterme istersen. Melusi var orada.
Hı, tamam.
O kadar çıkma lan.
Nereye atıyor? Bak nereye atıyor smoke'ları? Kafayı yiyeceğim. Delirirsin. Gösterme.
Göstermiyorum.
Bilerek atıyor kanka onları. Bana.
Sabredelim.
15 seconds left. Time expired. Op 4 eliminated. Mission successful.
Akın off'a bas kardeşim. Lord.
Dayım bıçağı gelmiş ha.
Adamın önüne attım ya C4 bir de. <laughs>
Hadi bir Anzakır mute.
İsmail'in intikamını aldım.
Benim o senin abi.
Bayağı FPS yiyoruz Arda. 150'lere düşüyor.
Ben oyuna başlarken bir çıkardım şey grafikleri. Dedim yayın yapıyorum, güzel vereyim.
Hı hı.
Baktım ayı gibi gidiyor FPS'ler. 140'lara geldi falan. Eski haline getirdim gene 160, 165, 150 oluyor arada.
O sırada 75 FPS oynayan İsmail.
Secure the bomb.
İşte oynayan ben.
Açık bile değil.
Bak 140'lara falan geldi.
Lol.
Şöyle konstant 170 alamıyorsun.
Mute kim? Akın.
Sen şimdi burayı istiyorsun bir tane.
Akın. Şuraya bir tane mute istiyorum ben.
Evet.
Found a bomb.
Hem kapıyı tutsun hem reinforce'u.
Ama geleceğim bir dakika. Nereye istiyordun? Ha şuraya köşeye.
Yaptığım yerin en sağına. Aynen.
Tamam.
Arda kapıyı kapatmıyorum o zaman.
10 seconds.
Tam bir geri zekalı bu. Bunu götten sikmeliyiz arkadaşlar.
Başka nereye koysa?
5 seconds.
Amına kodumun eşeği.
Bunu alacak mı?
Benim
Kanka
Op 4 has
taktiğimi sikti attı piç.
Aldı.
located a bomb. Get ready
Ne yaptı?
bana az önce
to engage.
Reinforce mu yaptı?
dedim ki smoke attı. Bu adamdan bir şey bekleme yani.
Onun amına koyacağız kankam, sen dur. Bak canı nerede onun, gördün mü?
Niye öyle oldu?
Ben vurdum. Bir daha bir yanaşsın bakayım bana ne oluyor. İsmail'e destek la, ölüyor la adam.
Öldüm la, öldüm la.
Bir tane daha var değil mi İsmail orada?
Evet, Grim var.
Downstairs coming up
Yukarıda da var.
Blackbeard'ı öldürdüm ama.
Bir yerden mi atlayan?
Burada.
Right there, mute.
Zero geldi şuradan. Şurada Zero. En azından Blackbeard'ı öldürmüşüm. Aşağıdan Deimos geliyor. Draklep'e geçti Arda. Sana geliyor. Murat dikkat et.
Geliyor Arda sana.
Dikkat et, sana geliyor Murat.
Taramayla saptandım.
Go back to side, bro.
Nerede? Murat şurada.
1 Op 4 remaining.
Ha, öldürdün.
Diğeri nerede?
Yine bilmiyorum. Bence geri sayda dön ama yavaş dön. Şuralarda olabilir.
He's in the hallway.
Yancığım da.
Uzun koridor Murat, aynen.
Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Benim oynamama gerek kalmıyor ya.
Yok atarmış.
Yaptık be.
Hakan oynadı.
Bak bu ibne bir daha bir şey yaparsa vururum ben bunu.
Ne oynayayım ben?
Legion oldu.
Dur lan şunu raporlayalım oğlum biz. Oyun bozanlıktan.
Legion mı?
Olur.
Frost mu? Fenrir mi? Thunder mı?
Legion. Legion.
Fenrir. Erkek erkek. Sigma 2'yi raporla İsmail. Oyun bozanlıktan.
Bastım kanka. Derisi bitsin onun. Bir de bu adam şeymiş yani.
Geçeceğiz onun içinden.
Secure the bombs.
Özel olarak Fenrir istediğim bir yer var mı?
Kanka kapı girişleri. Kurmaya girdiklerinde geçen benim iflahım sikildi orada. İçeri giremedim Fenrir yüzünden.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Hadi bir vur bakayım.
Bakın niye vurmuyorsun?
Hadi bir vur amına koydum çocuğu seni.
Arda oraya elektrik.
Ben atarım.
10 seconds left.
H yapıldı mı?
Hiç kapatacağınız mı?
5 seconds to
Yapılmamış.
İçeri gelen var mı? Yok herhalde.
Gidiyorum.
Ben çıkıyorum dur.
Çabuk ama.
Op 4 has located a bomb.
İşimiz var, gücümüz var bizim.
Benim bekleyeceğiz.
Leh. Murat üstümde. Ha sen misin? Tamam.
Heh,
Arda burada olabilir.
Ay sikim mal gibi durdum ya. Arkayı açacaklar. Kayıt solunu. İşaret atsana oraya.
tamam olabilir.
Bizimkiler gitsin.
Buraya demiyorum.
Evet.
Açtılar.
Murat 5'teler. Sağdan sağdan. Burada bir tanesi oyalıyor. Öbür taraftalar.
Öbür taraf?
Arkası. Tuvaletlerin olduğu yer.
İşaretlesene kanka.
Bizim taraf boş. Bura boş.
Nereden dolanıyorsun amına koyayım?
Onun tam sol arkasında.
Osa koymaya çalışıyor İsmail.
Oh, I'm so sorry, bro.
What are you doing?
I'm so sorry. You scared me, bro.
Vurdu mu?
Vurdu geri zekalı ya.
Tamam, arkaya gitsene sen aç.
Vuruyor lan.
Vuruyor.
Yavaş.
Bomb defuser in place.
Güzel, devam. İleri sol.
Osa fena çakıyor İsmail, dikkat et.
Sağdan da dolanabilirsin o arka odaya. Varilli odayı biliyorsun, oradalar.
Hadi Murat, arkalayacaksın Osa'yı.
Claymore olabilir.
Ya sikeyim ya.
Sağ köşede Murat.
Sağ köşe.
Claymore var. Ha orada.
Defuser located. Protect the bombs.
Aynen.
Ya yerde yatıyor.
Disable the defuser.
Aynen.
One friendly operator remaining.
He's all the way backside.
Şimdi sağ köşe.
One OpFor remaining.
Al onu. Helal olsun.
Yetişmedi.
Çöz baba.
Direkt otur. İçmez ya.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Olsun.
OpFor has possession of a defused bomb. Mission failed.
I mean, at least call out that they're pushing side. I didn't even know that we're inside.
İyi ki duymuyorum şu itmeyi.
Dışarıda sanki bir bok ya amına koyayım bizi vuruyor. Oğlum ben şey seçemiyorum. Niye böyle oldu? Usta.
Altta bat.
Yok masum gitti. Ne oynayayım? Ace oynayacağım. Oyun içinde masum gitti. Çok enteresan.
Tuhaf.
Bakayım oyun dışında var.
Murat stresli ortamları güzel yönetir.
We need to
Az
Kimdir o?
locate a bomb.
daha zamanı olaydı orada.
Alırdım ya.
Ah boş.
Ben şeye bakarken, koridora bakarken sen sağ deyince buraya yöneldim. Orayı anlasaydım ilk oraya giderdim zaten. O zaman da zamanımız olurdu.
Kanka o ön tarafa dolandın ya ejderhanın olduğu yere.
Hı hı.
Oraya hiç gitmeyecektin aslında.
Drone has located a bomb.
İşte o koridordayken yani o tarafa bakarken sen sağ deyince koridor sağ anladım ben. Ejderha diye.
Peki.
Paket kaybı var bende çok ya. Kırmızı şu an.
10 seconds to go.
Kapkan.
5 seconds to go.
Kapkan sesi duydum.
Tokmak kelle.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Şu kapıya yapıyor.
Murat EMP lazım mı? Olursa söyle.
Bakacağım.
Claymore mine is ready.
Yani şu anda lazım değil. Ali bir de burada.
Bir dakika kanka, bir dakika.
Loading new mag.
Vurdum ona biraz ama.
Kaçacak şimdi.
Nereden kaçacak?
Bilmiyorum. Sahte
Murat burayı sen mi açtın?
Hayır, ben bir yere açmadım. Bir bak nerede kankam.
Burada. Koridor, sol koridor. Sol sol sol. Full sol. Aldın mı?
Alamadım.
Birini aldım.
Aldım.
Swapping mags.
Ali bir det.
Ali ise tamam.
Ben de Rook aldım.
Throwing Selma. Get ready for the breach.
Bu işinize yarar mı? Şöyle bir tokmak kelle.
Claymore deployed.
Hop baktım çıktım.
Drone up and running.
Aa şey var, Torn var.
Bende adam.
Defuser kimdi abi?
Bende değildir inşallah.
Bende. De. Bende adam var. Ay ananı sikeyim ya.
Defuser is no longer in your possession.
Şuraya bir türlü bakamadınız. Akın orada, evet.
Ya.
Akın.
Op 4 last operator standing.
Ne oldu kanka?
Banyodan dolaş. <clears throat>
Ahmet OFF'a bas kardeş.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Ne oldu kanka diyor. Utanmadan.
Niye lan?
Ne la?
İzledin mi Arda orayı?
Ben oraya ben neyi lan?
Evet. <laughs>
Ben hala anlamış değilim.
Oğlum adam geçti gitti. Bıraktın adamı.
Kaçırdım başta.
Allah Allah.
Hı.
Bende şey var ya.
Murat'ın yayından bakarsın.
Lag var ya ondan. Paket kaybı.
Bir de yazık 75 Hz'le oynuyor lan.
60.
60 daha kötü. Yani bir gözü yok gibi düşün.
Senin aklından değil mi kardeşim? Para yok.
Tamam araba diyorum.
He araba ne oldu?
Yarın topluyoruz abi motoru.
Araba alasaya bir 4070 Ti alsaydın.
Haftaya alıyorum beni.
Harbi aynı para biliyor musun?
O kadar masrafa giremem desene.
<laughs>
Aynı para. Vay arkadaş harbiden ha.
4090'la takas olur mu?
Olur tabii.
You need to use your drone to locate a bomb.
Tabii amına.
Yok olmaz bu arada.
Niye?
4090 kaç para ediyor şu an?
120 bin lira.
Tamam. Benim şu an toplanmış haliyle 160 en az.
Üstüne para vermesi lazım.
Oo. İşlemci de vereceğiz yani sana.
Tabii üstüne para ver. E tabii.
Mekan
Oldu amına.
Be
neresi bu arada?
Saat.
advised your drone has located a bomb.
Taat.
Evet.
Horn var.
Ben Striker alıp arkayı bir deneyeceğim ya. Çakala elveda.
Ben nereye deneyeceğim?
Ben de
10 seconds to
Tuvalet tarafını.
yanı açmalı bir şey alayım. Gridlock alayım ben.
Aa dur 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 dur. Ben şurayı açacağım.
Biri de varillere giderse çiçek.
5 seconds to insertion.
Double EMP.
5'i açacağım ben.
Ben EMP aldım.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ben şu yan tarafı açayım. Siz de orayı açarsanız
Bayağı da paylı bıraktıydım aslında Murat be.
Akın akın.
yapılır.
FPS'ten hep bunlar değil mi? Kardeşim benim. Yoksa biz vururuz yani onları.
Sana bırak dedim bilerek.
Tamam.
Yanlış etmişiz.
Burada yakınlık alarmı var tuvalette.
Sanki biri var Arda be.
Deme la.
Bir hareket duydum.
Bana kodum eşya.
Akın girdiğin yer serbest.
Aa, Claymore yok bende lol.
Burada zaten Arda girmiş. Ben bu tarafa kamera koyacağım.
Dog is downstairs.
Açıyorum burayı.
In the main lobby.
Ne diyor la o?
Biri geldi lan. Draklep, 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 Draklep.
Lan yok.
Oo burada. Arkadaşlar bana yardım.
Claymore mine is ready.
Drak'ta adam var.
Sen neredesin lan?
Doktor, doktor, doktor Drak.
Geliyorum Murat.
Arda dikkat et.
Orada dikkat et Akın. Ben şu camdan darlayayım onu biraz.
Tamam.
Lol.
Tam arkamdan geldi biliyor musun? Sesini duydum.
Aldım aldım. Arda, Arda aldım aldım.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum.
Solum. Solumda adam var.
Akın kimse var mı burada?
Burada biri var.
Kanka şu an yok ya.
Nasıl lan?
Deploying Selma!
Bana oradan çaktılar kanka. Geliyor.
Güzel. Orayı da açtık. Şu an açmayacağımız yer kalmadı.
Changing mags!
Bakacağım buradan.
Kankam bir drone'lasak.
Benim drone'um yok ya.
Ben atıyorum. Ona göre girip kurarım ben.
Tamam.
Şu tahtın arkasına geçeceğim.
Dayı ben varilleri açıyorum.
Sisi olan var mı?
Hiç yok ya.
Kuruyorum. Koruyun.
Tamam. Tamam ben bakıyorum.
Buradayı.
Tuvalet geçti. Bir dakika.
Murat geldi.
Bomb defusion initiated.
Burada.
Protect the defuser. Op 4 last operator standing.
Helal. Tamamdır.
Aa, nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun? Solda Arda. Yok yok, saydın içinde. Aman diyeyim, karşında, tam karşında, solda.
Oğlum bu niye atlamıyor?
Heh, oradaydı.
İsmail arkalayacaksın.
İsmail.
Aha.
Arda sana geçti.
Oğlum geçemiyorum ben hiçbir yerden ya.
Ananı.
Neredeler? Öl amına koyayım artık.
Op 4 eliminated.
Pompalı var. Öbüründe mermisi bitti, gördün mü?
Successful.
<laughs> Gördüm.
<chuckles> Terlik atacaktım neredeyse.
Çırpınış. <laughs> Çok iyiydi o çırpınış.
Bir önceki round'un şeyi oldu bu.
Muradımı birinci yaptım mı yaptım. Bak yeşil taşşaklı adam.
Billur, billur gibi billur.
Sigma
Sana hiçbir bok vermiyorum.
Sigma'ya bokum bokum alsın Sigma.
götümü yesin benim.
O zaman kaç oluyor bu? Part 3. Ahmet OFF'a